Ne düşündünüz?
Ne düşünüyorsunuz? Bu gerçek yazılmış bir şey. Siz de buna katılıyor musunuz? Yoksa aşırı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Güzel bir şey. Aynen katılıyorum.
Hiç karşıtı olduğunu düşünmüyor musunuz?
Ben Hayır, hayır, asla.
Pis Araplar dememiz sizi rahatsız etmiyor mu?
Pisliğin ismi bunu yazıyor diye görüyorum.
Katılıyor musunuz buna?
Ben %200 katılıyorum, %100 de değil. Hangi millete olduğunun ismini burada yazman gerekiyor.
Yobaz Araplara katılıyorum da pis denince o biraz insan haklarına aykırı oluyor.
Bütün Facebook'larda da onu yazıyorlar yani. Beter olsunlar diye.
Beğeniyor musunuz böyle tweetleri bazen?
Tabii ki.
Destekliyorsunuz.
Her zaman.
Bir anlık gaza gelip yazılmış bir tweet'e benziyor.
<laughs> Ya böyle
İçerik olarak çok ayrıştırmacı.
Evet.
Kucaklamayıcı bir üslup. Siyonist tabirini de hiç sevmem zaten.
Biz aslında bir öğrenci grubuyuz. Bu tarz ekstremist, hani çok fazla aşırıcı tweetleri insanlarla paylaşıp onların düşüncelerini almak istiyoruz. Onlar da böyle paylaşımlarda bulunuyorlar mı? Veya bu tarz paylaşımlar onlarda ne tür hissiyatlar uyandırıyor? Onu öğrenmek istiyoruz aslında biz. Hani bunun da önüne geçmek için aslında bir akım da başlatmak istedik. Adına da P2pcomet dedik. Böylelikle think again diyoruz onlara. Bir kere daha düşün, bir kere daha düşündükten sonra verecekleri karara göre değişmesini umuyoruz bazı şeylerin.
Bununla nereye kadar diye soruyor.
Siz hangi şeydensiniz? Think Kaan diyor. Türkçü.
Bunu mu soruyorsunuz? Burada tekrar düşün yazıyor.
Ha, Kaani. Ha.
İngilizce yazıyor aslında.
Kaan'ı görünce
Burada ne anlatmak istemiş?
Bir milleti yobaz, diğer milleti daha üstün gösteriyor. Sizce ne kadar uygun?
Yanlış.
Neden?
Bir millete yobaz demek doğru mudur? Milletin tamamına. Bence değildir.